Türkiye genelinde hava koşulları sertleşiyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, kuvvetli yağışlar, fırtına, buzlanma ve çığ tehlikesine karşı vatandaşları uyardı. Yurt genelinde etkili olacak soğuk hava dalgası, birçok bölgede hayatı olumsuz etkileyebilir. Yapılan son tahminlere göre, Marmara'nın güney ve doğusu, Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun batısı ve Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde yoğun kar yağışı bekleniyor. Antalya, Mersin ve Muğla'nın doğusunda yerel kuvvetli sağanak yağışlar görülürken, iç ve doğu kesimlerde buzlanma ve don olayları yaşanacak. Marmara ve Kuzey Ege'de kuzeyli yönlerden esen kuvvetli rüzgar, saatte 40-60 km hıza ulaşacak. Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'nun yüksek yamaçlarında çığ tehlikesi devam ediyor. Hava sıcaklıkların mevsim normalleri civarında seyredeceği belirtilirken, özellikle yüksek kesimlerde çetin hava koşullarına karşı dikkatli olunması gerekiyor. Vatandaşların, ulaşımda aksamalar ve olası olumsuzluklara karşı tedbir almaları önemle vurgulanıyor.